Merhaba, Stoller firması Pazarlama Direktörü ben Doktor Canan Yılmaz. Bugün e, İzmir ili Selçuk ilçesinde Barutçu Köyü Andon Boğazı'nda bir mandalin bahçesindeyiz. Sizlere narenciyedeki bazı iz element eksiklikleri ve bunlarla ilgili olarak yapılması gereken uygulamalardan bahsedeceğiz. Sezon şu anda her tarafta yeni başlamaya başladı ve dolayısıyla hepimiz hazırlık aşamalarındayız. Baharın gelmesiyle beraber toprak uygulamaları yoğunluk kazandı ve bahçeler hazırlık aşamalarına geçtiler. Kuşkusuz köklerin aktifleşmesiyle beraber burada uygulanan toprak uygulamaları yukarıya doğru bitkinin gerekli kısımlarına taşınmaya başlayacak. Toprak uygulamalarının önemli olduğunu, özellikle azot, fosfor, potasyum gibi temel besin ihtiyaçlarının karşılanmasında büyük önem sahibi olduğunu hepimiz biliyoruz. Toprak uygulamalarında sadece azot, fosfor, potasyum değil, bunun yanı sıra ikincil besin elementleri ve iz element uygulamaları da yoğunlukla yapılıyor. Fakat ikincil iz elementler, özellikle de iz element uygulamalarında bizlerin verim ve kalite performansına etki edebilecek diğer bir faktör de iz elementlerin yapraktan uygulanması kısmı. Çoğumuzun bildiği üzere bitkilerin ihtiyaç duyduğu on altı tane temel besin elementi bulunmakta. Bu on altı temel besin elementinin topraktan, havadan, sudan karşılanması bitkiler açısından çok önemli. Bunlar karşılanırken çeşitli faktörler alınımlarına etki ederler. Toprağın P H'sı, toprak yapısı, toprağın kireç durumu, topraktaki diğer bazı faktörler ya da köklerin gelişme dönemleri, gelişimde oluşabilecek noksanlıklar, hava şartlarındaki değişimler, tüm bu faktörler besin elementlerinin alınımını olumsuz yönde etkileyebilir. Böylesi olumsuz koşullarla karşılaşan ağaçlar kendi ihtiyaçlarını karşılayamadıkları dönemlerde bizlerin yaptığı gübre uygulamaları onlara büyük yardım ve büyük fayda sağlar. Şu anda arkamda gördüğünüz mandalina ağacı henüz daha çiçeklenme aşamasında, yeni yeni çiçekleri açmaya başlayacak. Çiçeklenme dönemi bir ağaç için en kritik dönemlerden bir tanesi. En büyük kararlarından bir tanesini, yani verim verme, meyve tutma, döllenme aşamasına geçmek üzere. Kuşkusuz döllenme döneminin en önemli ihtiyaçları çinko ve bor. Neden çinko ve bor? Çünkü çinko ve bor elementleri döllenme döneminde sadece besin elementi yönleriyle değil, aynı zamanda protein, enzim ve bazı bitkisel hormonların üretiminde önemli rollere sahipler. Bitkide çinko ve bor, protein ve bitkisel hormonların üretiminde rol oynayan iki tane temel besin elementidir. Bunlar iz elementi olması sebebiyle bitkide az miktarda ama mutlak gereklilikte bulunurlar. Özellikle narenciyede çinko noksanlığı kendini yapraklarda e, kloroz şeklinde gösterir. Çinko ve demir noksanlığı narenciyelerde en çok rastladığımız e, iz element noksanlıkları arasında yer alır. Fakat çiçeklenme dönemine geri döndüğümüzde ve önümüzdeki sürecin döllenme dönemi olduğunu düşünürsek, borun da bizim için çok büyük önemi olduğunu unutmamamız gerekir. Çinkonun diğer bir önemi yine çiçeklenme döneminde oksin üretimine fayda sağlıyor olması. Çiçek döneminin ihtiyaçlarını ve döllenme sürecinin ihtiyaçlarını göz önünde bulunduracak olursak, özellikle döllenme döneminde oksin hormonunun seviyesinin yükselmesi bitkide büyük önem taşır.
Bitki oksin hormonunu kendi bünyesi içerisinde üretir ve döllenme sürecine kendini bir şekilde hazırlamaya başlar. Belirttiğimiz üzere yaşayabileceği besin elementi noksanlıkları, hava şartlarındaki değişimler bu hormon üretimini sınırlayabilir. Bizlerin yapacağı çinko uygulamalarıyla oksin üretimine fayda sağlayacağımız gibi diğer taraftan protein oluşumuna ya da bazı enzimlerin oluşumuna da destek vereceğimiz için buradaki döllenme koşullarını optimal hale getirmemiz mümkün olur. İkinci olarak bahsettiğimiz bor ise özellikle çiçeğin yine döllenme sürecine hazırlığında polen tüpü uzamasına ve şekillenmesine katkıları büyüktür. Polen tüpü polenin kabulünde ve hemen sonrasında meyvenin tutumunda bizim için kritik bir faktör. Bor noksanlığı görülen birçok alanda bu polen tüpü gelişiminde yaşanabilecek anormallikler daha sonrasında döllenmenin etkilenmesine ve meyve kalitemizin düşmesine ya da meyve dökümlerinin gerçekleşmesine, hatta belki bir meyvelerdeki şekil bozukluğuna veya tutumsal sorunlara yol açabilir. Çiçeklerin görülmesiyle beraber yüzde beş on çiçek açmasıyla beraber çinko ve bor uygulamalarının yapılması gayet yaygın bir uygulamadır ve bunların büyük faydaları olduğu üreticilerimiz tarafından da gözlemlenmektedir. Bizlerin önerisi bu dönemin kaçırılmaması ve temel ihtiyaç olan çinko ve borun özellikle yaprak uygulamalarıyla takviyesinin zamanında karşılanmasıdır. Bunu sağlamış olsak bile besin olarak ve çiçeğin gelişim süreçleri olarak onu döllenmeye hazır hale getirmiş olsak bile hava şartlarında yaşayabileceğimiz yükselişler ya da düşüşler yine döllenme sürecini olumsuz etkileyebilir. Bunlar neler olabilir? Önümüzde yaz süreci var ve özellikle narenciye artan hava sıcaklığıyla beraber bu hava sıcaklıklarından etkilenecek. Hava sıcaklığının artması yine bitki içerisindeki bazı hormonların, aktivitelerin etkilenmesine sebep olabilir. Diğer taraftan ani bir hava soğukluğuyla karşılaşılırsa, ki ülkemizde bazen ilkbaharda yaşanan bazı soğuk hava dalgaları bu süreçleri önümüze getirebiliyor. O zaman da yine verim ve kalitede sorun yaşayacağımızı gözlemleyebiliriz. Her koşulda yaşanacak bu değişiklikler bitkiyi yine özellikle döllenme sürecinde büyük bir stres altına alabilir. Unutmayalım ki çiçek döneminde ve hemen arkasında yaşayacağı döllenme sürecinde ağaç oldukça hassas bir dönemde ve bu hassas süreci olabildiğince optimal şartlarda geçirmesi verim ve kaliteye doğrudan etki edecek. Çinko ve boru bir kenara bıraktığımızda ve bu uygulamaları tamamladığımızı düşünürsek bile devamında gelecek tüm sezon boyunca karşımıza çıkabilecek biyotik ve abiyotik, yani canlı ve cansız stres faktörleri verim ve kalitemizi her zaman sınırlamaya devam eder. Canlı stres faktörleri içerisinde hastalıklar ve zararlılar bulunur. Hastalıklar ve zararlılarla mücadelede üreticilerimiz zaten tarım ilaçlarını kullanarak bunlara karşı bazı uygulamalar yapmakta ve sonuçlar almaktadır.
Ancak cansız stres faktörleri bizler için en zor olan, e, tolerans sağlaması en güç olan faktörler arasında. Neden? Çünkü ani gelen bir yağış ya da yetersiz su ya da hava sıcaklığının aniden yükselmesi ya da hava sıcaklığının aniden düşmesi gibi birçok faktör bizim kontrolümüzde olmadığı için ağaçlarımızı çok ciddi şekilde etkileyebilmekte ve bunun sonucu yine aynı şekilde verime ve kaliteye, dolayısıyla bizim birim alımdan alacağımız gelire etki etmektedir. Bu tarz stres koşulları altında yapabileceğimiz birçok uygulama bulunmakta. Bunlarla toleranslı olabilmek adına, ağaçların bunlara karşı dayanabilmesi ve kendi gücünden kaybetmemesi adına uygulamalar yapılmakta. Bugün pratikte birçok organik kökenli ürünler, yosun, hümik asit gibi ürünler bu amaçla uygulanmakta. Bunun yanı sıra ise bazı iz elementlerin özellikle stres koşulları altında ağaçlara destek olabileceğine yönelik bazı çalışmalar bulunmaktadır. Son zamanlarda keşfedildiği üzere kobalt uygulamaları stres koşulları altında bitkinin ürettiği etilen hormonunun e, seviyesini kontrol altına almakta oldukça faydalı olur. Etilen hormonu bitkide gelişim hormonlarının tersine daha çok olgunlaşma döneminde yükselen, bunun yanı sıra stres koşulları altında yükselen bir hormondur. Etilen kesinlikle ağaçta tamamen yok etmeye çalıştığımız ya da ondan kurtulmaya çalıştığımız bir hormon değil. Ama diğer taraftan aşırı yükselmesi gelişimi ya da ağacın içerisindeki, narenciye içerisindeki aktiviteyi sınırladığı için bizim için bulunduğu seviye çok önemli. Herhangi bir stres karşınıza çıktığında, bunun adı kuraklık olabilir, bunun adı yüksek bir hava sıcaklığı olabilir, bunun adı ani yaşadığınız bir soğuk olabilir. Ya da besin elementleriyle ilgili belki yaşadığı ya da dönemsel olarak meyve tutma döneminden olgunlaşma dönemine geçiş, örneğin çiçek döneminden döllenme dönemine geçiş gibi süreçler olabilir. Tüm bu stres faktörlerini bir arada düşündüğünüzde ağaca da takviye olabilmek adına kobalt içerikli bir ürün uygulamanız tabii ki belirtilen dozlarda ve uygun e, formüllerde size oldukça fayda sağlayacaktır. İzmir İl Selçuk bölgesinden bir nar bahçesindeyiz. E, bilindiği üzere ülkemizde nar yetiştiriciliği giderek artan üretimlerden bir tanesi. Özellikle kıyı şeridinde gerek Ege bölgesinde gerek Antalya bölgesinde nar yetiştiriciliği yoğunlukla yapılıyor. Farklı çeşitlerde e, üretimler yapılmakta. Bunlardan bir tanesi de şu an arkamızda örnek olarak duran bir bahçe. E, şu an sezon yeni başlamak üzere narlarda. Henüz çiçekler oluşmamış durumda. Çiçek gelmesi bekleniyor bir iki üç haftalık süreç içerisinde. Çiçeğin gelmesiyle beraber de yine yeni bir sezonun hazırlıkları içerisine girmiş olacağız. Bu nar bahçesinde nardan yola çıkarak vurgulamak istediğimiz en temel besin elementi kalsiyum. Nar yapısı bakımından diğer meyvelerden biraz daha farklı. Çünkü bir meyve içerisinde onlarca meyvenin barındığı ve oldukça çok çekirdeğin bulunduğu bir meyve. Dolayısıyla kalsiyuma oldukça hassas ve ihtiyaç duymakta. Ayrıca e, üretilen narların soğuk hava depolarında depolanması sebebiyle soğuk hava depolarındaki raf ömrünün de korunabilmesi açısından kalsiyum ihtiyacı oldukça önem taşıyor.
Her üründe olduğu gibi yine nar üreticileri de toprak uygulamalarıyla bitkinin kalsiyum ihtiyacını karşılamaya yönelik uygulamalar yapıyorlar. Fakat kalsiyum her ne kadar topraktan bitkinin üst kısımlarına taşınan bir element olsa da bunun alınımında ve hareketliliğinde birçok etmen sınırlayıcı olabiliyor. Kalsiyumun bazen yavaş hareket ediyor olabilmesi ya da bitkinin ağacın üst kısımlarına taşınamıyor olması meyvede kalite sorunlarına sebep olabiliyor. Yine bunlar da kendini farklı şekillerde gösterebilir. İşte meyvenin gelişiminde olabilir, raf ömründe olabilir, yumuşamasında olabilir. Tüm kalite kriterlerine etki edecek bir element. Kalsiyumun topraktan uygulanması tabii ki temelde ihtiyacın karşılanmasına yönelik doğru bir uygulama. Ancak kritik dönemlerde yaprak uygulamalarıyla kalsiyum uygulamalarının devam ettirilmesi bizim için tamamlayıcı ve oldukça destek verici. Yapılan birçok araştırmayla, özellikle de nar üzerinde yapılan araştırmalarla kalsiyumun bu etkileri de gösterilmiş durumda. Çiçeğin görülmesiyle beraber hemen erken dönemde yaprak uygulamasıyla kalsiyum uygulamalarını tavsiye etmekteyiz. Bu dönemde yapılan kalsiyum uygulamaları sezon sonuna kadar yaklaşık bir beş altı kere bölgede tekrar ediliyor ve bu beş altı kere tekrar edilen kalsiyum uygulaması verim ve kaliteyi olumlu yönde etkiliyor. Yapılan kalsiyum uygulamalarında ikinci kritik elementimiz bor. Kalsiyum ve borun birlikteliği bizim için e, önemli. Çünkü hücre duvarlarının oluşumunda kalsiyum ve bor birbirini tamamlayan iki element olarak rol alıyorlar. Ve bu hücre duvarlarının sağlamlığı yine meyvenin dayanıklılığı, raf ömrü ve kalite kriterleri üzerine etki etmekte. Kalsiyumun taşınabilmesindeki en temel etken terleme. Ağaçta terlemenin olmasıyla, narda terlemenin olmasıyla beraber kalsiyum topraktan yukarıya doğru bitkinin üst kısımlarına geçmeye başlıyor. Bu terlemeyi yapan ana organ da ağaçta yapraklar olduğu için özellikle ilk zamanlarda yapraklara doğru bir yönelim gözleniyor kalsiyumda. Fakat bizim esasen bakmak istediğimiz kısım meyve ve meyve kalitesi olduğu için kalsiyumu meyveye doğru yönlendirebilmemiz bizim için çok önemli. Bunu yaparken bazen zamanın kısıtlamalarının önüne geçebilmek, bazen de alınabilir halde kalsiyumu direkt bitkiye sağlayabilmek adına yaprak uygulamalarını tercih ediyoruz. Bu yaprak uygulamalarını dediğimiz gibi çiçeklenmenin başıyla beraber, çiçeklenme dönemiyle beraber başlamamız hem döllenme dönemindeki kalsiyum ihtiyaçlarının karşılanmasında hem de sonrasındaki meyvenin ihtiyaç duyduğu kalsiyum konsantrasyonunun sağlanmasında önem taşıyor. Sadece kaliteye değil, aynı zamanda da verime de kalsiyumun olumlu etkileri söz konusu. Ee, araştırmalar gösteriyor ki değişik oranlarda alınan verim kriterlerine bağlı olarak değişik oranlarda verim artışı da bu yapılan yaprak uygulamalarıyla önümüze çıkabiliyor. Kalsiyum uygulamalarının yapraktan başlanma dönemi olarak çiçeğin ilk görülmesiyle beraber erken dönemde uygulanmasını tavsiye ediyoruz.
Genel olarak kalsiyum bitkilerde meyve görüldüğü zaman uygulanan bir element. Birçok üretici aslında meyve için çok kritik olduğunu düşünse de aslında döllenme döneminde de rol alan elementlerden bir tanesi. Özellikle çiçeğin döllenme sürecine hazırlık aşamasında kalsiyumun varlığı polen tübünün uzamasına etki etmekte. Yine yapılan araştırmalara göre polen tübünün uzamasıyla bitkinin kalsiyum ihtiyacı arasında doğrusal bir orantı keşfedilmiş durumda. Erken dönemde yapraktan yapılacak olan kalsiyum uygulaması polen tübünün ideal koşullarda uzamasına ve dolayısıyla da döllenme için çiçekteki tüm organların uygun hale gelmesine yardımcı olmakta. Bu uygun hale geliş devamında meyve tutumu, meyve tutumu dönemindeki artan hücre sayısında kalsiyumun desteklemesi ve hücreleri kuvvetlendirmesi ve hemen arkasından da kalite parametrelerine olumlu yansımasıyla karşımıza çıkacak. Bütün bu süreci bir araya getirdiğimizde ve en son hasat aşamasını tamamladığımızda soğuk hava deposuna giren narlarda hastalıklar karşımıza çıkmak üzere bekliyor bizi ve bu hastalık etmenlerine karşı dolaylı da olsa kalsiyumun varlığı hücreleri sağlamlaştırması ve o yapı taşlarını sağlam örmesi sebebiyle olumlu bir destek sağlayacak. Nar bahçelerinde yaz aylarında meyvenin olgunlaşma dönemi süresince hava sıcaklığının aşırı derecede yükselmesi, ağacın buna karşı olarak kendini korumaya almasıyla beraber bazı sorunlar yaşanması söz konusu olabilir. Örneğin stomaların kapanması ve ağacın kendinden e, su tasarrufu sağlamak üzere bu mekanizmayı devreye sokması kalsiyumun taşınmasını olumsuz yönde etkileyebilir. Yapraklara kalsiyum ulaşması için bu sürecin önemli olduğunu düşünecek olursak ve artan sıcaklıkla beraber stomaların kapanmasının bizi olumsuz etkileyeceğinden yola çıkarsak, aynı dönemde de hasada hazırlandığımızı ve meyvenin gelişebilmesi ve kalitesi için kalsiyum ihtiyacımızın söz konusu olduğunu hatırlarsak, yapraktan yapacağımız kalsiyum uygulamalarının bir kere daha nasıl önemli olduğunu anlayabiliriz.